Merhaba, psikolojik iyi oluş. Bunu konuşacağız. Ee, kimi zaman veya kimi insan e, psikolojisini kendi elinde olacak şekilde kötüye ya da iyiye götürebiliyorken bir de tabii bizim elimizde olmayan e, şeyler olabilir psikoloji açısından. Biz bu videomuzda elimizde olan kısmını konuşacağız. E, hemen Ceyhun'u davet edelim. Merhaba, hoş geldin. E, şimdi psikoloji durumları ele alırken nasıl bir örnek üstünden alalım? Mesela şöyle yapalım mı? Ben yeni boşanmış olayım. Sen de benim bir hafta filan.
Ne kadar? <laughs> Bu aralar bayağı duydum çevremde. Evet.
Evet evet. Yani on arkadaşımın yedisi desem e, gerçekten mecaz söylemiyorum. Yani çok ilginç. Salgın evet, biter inşallah.
Salgın.
Aşısı bulunursa. <laughs> Şöyle yapalım. E, bir hafta olmuş olsun. Sen de benim yakın arkadaşımsın.
Tamam.
Uzun yıllardır tanışıyoruz. Ceyhun. Bittim ben. Ben onsuz yaşayamam Ceyhun ya.
Abi anlıyorum, zor tabii, üzülüyorsun bayağı. Hı, hayat devam ediyor yani bir şekilde.
Vallahi hayat devam ediyor ama gerçekten yani ben hakikaten etmeyecek gibi hissediyorum Ceyhun ya. Bir şeyler iç, unutsak mı, ne yapsak ya?
Abi senin ihtiyacın olan bir şeyler içmek değil. Senin ihtiyacın olan hava almak şu an. Gel çıkalım bak, hava güzel, biraz yürüyelim.
Abi hava güzel olsa ne olacak? O güneş, o deniz, o hava, o böyle ferahlık, rüzgar, o olmayınca ne anlamı var ya? Bana her şeyi onu hatırlatıyor ya.
Abi her şeyi onu hatırlatıyor da işte içip içip bu durumu büyüteceğine yani bu bırak kendi kendine birazcık nefes al, temiz havayı değerlendir. Yanlış bir şey yapma yani sonuçta ondan sonra.
Şey gibi değil mi? İçip içip aramak gibi mesela.
Yani en çok yapılan.
Of, en çok yapılan. Durumu olabilecek en kötü yere götüren değil mi? E, hatta negatif psikolojik taraftaki negatif tarafı iyice negatife götürecek şey yani. E, Ceyhun ya ben şöyle yapayım o zaman, ben izin alayım. İki hafta hiç evden çıkmayayım abi, işe falan gidecek hiç modum yok.
Allah Allah abicim, tam tersi işe gideceksin. Daha çok işe gideceksin. Kanalize olman lazım bir şeyle. Zihninin meşgul olması lazım. Onlar seni birazcık daha günlük hayata, normal hayata alıştıracak şeyler. Yani abi içerek unutmaya çalışacağına iş yaparak unutmaya çalış.
Anladım. E, bu da güzel. Yani aslında oyalanmamız gerekiyor.
Evet.
Hatta elimizde başka iplerimizin olması bir ip kopunca hayata öteki taraftan tutunmamızı sağlayabilir. Peki Ceyhun, ben bundan sonra hiçbir şeyden keyif alamayacağım ya.
Allah Allah abicim sen niye ama yani her şeyini ona bağladın ki, yani başka yerlerde başka şeyler de var. Ne bileyim bak biz seninle bayağıdır konuşuyorduk, bir türlü yapamadık. Sen zaman bulamadın bir türlü. Bozcaada'ya gidelim bir hafta sonra böyle o bir yatalım kafa dinleyelim diyorduk. Al şimdi tamam şu an bak boştasın. Gel gidelim bir hafta sonra. Kafa dinleyelim işte. Ne güzel.
Ya Ceyhun, ben böyle bir yeni boşanmış bir adam olarak böyle eğlenme modunda falan hiç değilim. Kusura bakma yani.
Abi sen bunu niye eğlenmek olarak düşünüyorsun ki?
Eğlenmek istemiyorum yani.
Bu kendine zaman ayırmak.
Bak bu noktada aklıma şey geldi. Tam şu an ne yapıyor biliyor musun? Kendisine yakıştırmıyor. Yani bu durumda Bozcaada'ya gidip eğlenilir mi? Ya da işte gezilir mi? İyi his. Aslında iyi hissetmekten korkuyor. Çünkü bunu ben kendimde de bazen yakalamıştım çok eskiden. Ee, insanlarda da görüyorum. Bazı durumlarda iyi hissetmenin duruma e, kendimizi dur, e, yani o değersizleştirme gibi algılıyoruz. Vicdan yapıyoruz. Yani ben üzülmeliyim çünkü bu üzülünecek bir durum. Evet, üzülmelisin, üzülüyorsun zaten, üzülecek bir durum. Ama Kendini iyi hissettireceğin şeyleri arayışında olmak, bunda yanlış bir şey yok.
Bu birazcık da kültürel bir şey. Yani e, sabır ve sebat konusu böyle çok artık e, sınırı geçecek noktaya geldiği zaman şeye evriliyor işte olay. Çok güldük başımıza bir şey gelecek. Hani gülmek kötü bir şey. Çünkü biz aslında sabretmeliyiz sürekli. Biz aslında kötü şeyler olmalı ihtiyacı bence birazcık genelimizde var bizde toplum olarak. O yüzden de böyle çok güldüğümüz anlarda biraz şey hissediyoruz. Ay başımıza bir şey gelmesin. Çok güldük kesin ağlayacağız.
Ha.
Ya da şu durumda eğlenmemeliyim ben şu an.
Evet.
Acı çekmeyi birazcık daha belki de bilmiyorum kıymetli bir yerde buluyor olabiliriz.
Aynen öyle. Yani sonuçta bize kendimizi iyi hissettirecek şeyler aramamızda bence hiçbir durumda e, bir sakınca olamaz.
Ben devam ediyorum o zaman rolde. Sen şey yapmaya başladın.
Tamam.
Abi bak şöyle düşün. Yani elbet şu an tamam çok taze. Belki bunları konuşmak için çok erken ama daha yaşın genç yani birileri daha karşına çıkacak. Kendini bundan da soyutlama.
Ümit vermek. Evet, bu da ümit. Yani bir ümit, e, bir yerde bir ışık görmek lazım. E, Ama o ışığı aramazsak göremeyebiliriz. Yani bu tabii başka biri illa değil ama e, başka fırsatlar olabilir. Bambaşka şeyler de olabilir.
Hem bak şöyle de düşün. Ee, artık yani o ilişkiye başladığındaki halinle şimdiki halin hem maddi olarak hem manevi olarak çok daha gelişmiş, daha iyi bir konumdasın. Yani maddi olarak da imkanların daha iyi, daha çok seyahat edebilirsin, daha çok istediklerini yapabilirsin, daha güzel zaman geçirebilirsin. E, manevi olarak kendini tanıyorsun, kendini uzun bir ilişkide biliyorsun. Yani belki bir sonrakisi daha sağlıklı bir ilişki olacak. Kendini buna kapatmamak lazım, bilemezsin.
Çok güzel. Bu da aslında ileriyi hayal edebilmek e, güdüsü. Ama şey, e, bu arada şeyi fark ettim. Çok güzelmiş ya. Yani ben skeci kendi adıma bitirdim, skeçten çıktım. Mesela tek taraflı...
Mesela skeçten çıkma. Yani düşün ki <laughs> devam.
<laughs> Hayır, sen tek taraflı skeci oynuyorsun. Ben seni izliyorum ama bir yandan da hala bana cevap veriyorsun. O çok güzel, hoşuma gitti. Yani bu böyle, bu, bu da iyi bir format olabilir. Yani benim açımdan daha kolay oldu çünkü. <laughs> Ben e, iki dakika az oynamış oldum. Yani. <laughs> E, ya hayal kurmak çok çok önemli. E, sadece küçük bir tehlikesi var. Yani e, boş hayal diye bir şey var ya. Ya boş hayal demeyelim de hani hayal kurmak her zaman güzel. Ama bazen gerçekten olmayacak hayallerin peşine düşüp büyük hayal kırıklıkları yaşamaktan da biraz imtina etmek lazım. Ben sadece bir oyuncu gözüyle, oyunculuk yaptığımız için buna yabancılaşmıştım. Türkiye'nin yüzde yetmiş, yüzde sekseninin ünlü bir oyuncu olmayı hayal etmesi ve ajanslarda kayıtlı olması sana da garip gelmiyor mu?
Biraz çok garip gelmiyor da fazla <laughs> geliyor yani.
Yani fazla geliyor. Yani demek ki burada gerçekten gerçekçi olmayan bir şeylerin peşine düşen önemli bir kitle var. Çünkü hiçbir toplumun yüzde yetmişi, yani şey yüzde yetmiş ünlü olursa zaten ünlüleri izleyecek kimse kalmıyor. Hani ünlü olmanın anlamı kalmıyor gibi saçma sapan bir yere gidiyor.
Geri kalan yüzde otuzu arayacağız bu arada kim ünsüzdü diye.
Evet, aslında ünsüzler ünlü oluyor.
Ünsüzleri bulması daha da zor olur işte yani.
Daha <laughs> evet.
Aslında güzel bir şey olabilir.
Evet. E, bu başka bir videomuzun konusu olsun. E, ünlü ünsüzlerle ünsüz ünlüler <laughs> gibi. Peki. E, sonuçta hayal kurmak ne olursa olsun güzel bir şey. E, sabretmek, geleceğe odaklanmak. Aslında hayatımızda iplerimiz olması çok güzel bir şey. İyi arkadaşlıklarımız, iyi dostluklarımız. Örneğin bu videoda şeyi gördük.
E, boşanmış bir, üzgün bir adam mesela böyle iyi dostlukları olmazsa, yalnız kalırsa daha zor.
Tabii şeyde birazcık sıkıntılı yani adam kendini bir süre sonra toparlamış, buradaki hala daha onu motive etmeye çalışarak hatırlatıyor.
Evet ama öyle bir şey vardı zaten.
Evet.
Ben skeçten çıktım hala <laughs> e, onun görev edinmiş çünkü belli yani. Şaka bir yana dostluklar, aile, iyi aile bağları, iyi aile ilişkileri, e, iyi bir iş, yani iyi iş derken sevdiğimiz, e, işe motive olduğumuz bir iş.
Sertab Erener şarkısına doğru gidiyorsun şu an zaten.
İyi bir iş.
Hı hı.
<laughs> E, ama haklı söze ne denir yani? O şarkı söylemiş, biz de işte skeçle anlattık. Peki veda edelim o zaman. Efendim psikolojik iyi oluş konusunu işledik. Herkese iyi günler diliyoruz.